Hepinize selamlar dostlarım, ben Kano Tahir. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz dostlarım. Bugün kardeşimle beraber PUBG Mobile 2v4 oynuyoruz. Bıçakla adamsın. Bitir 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 bitir.
Ananı avradını.
La kaç oradan kaç. Biraz kötü bir giriş oldu ama olur olur.
Selamünaleyküm. Ananı. Aa!
Oğlum niye silah almıyorsun?
Silah mı var alayım?
Al şunların lootlarından. Allah Allah.
Ananı avradını. <laughs> Buradan bıçakla iki kille çıktım.
Ben bir kille çıktım.
<laughs>
Neyse sıkıntı yok. Neyse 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 neyse. Oraya yetişebilir miyim acaba ya?
Nereye abi?
En kötü köprüden araba çıkmazsa. Bir şuraya gidelim, boş ver. Araba var mı ya acaba? Buradan bir loot alalım. Tamam mı? Sonra zaten bakarız. Burada en son görev mörev bir şeyler yapıyorduk. Ver kanka görev. Bu sefer neler olacağını gözlemleyelim diyor. Aa, loot verdi bana. Çok iyi. Şunu da ver. Başka ne yapmam? Hiçbir şey yapmayacağım ben. Bir daha konuşacağım. Loot ver bana. 2 dakika sonra. Ver şunu bana. Ahmet gel şunu al. İksir var ya, onu al. Tamam. Silah lazım. Aa. Kaydırak var burada. Neyse buraları keselim. Arkadaşlar adamlar geldi. Neredesin lan?
Bırak.
Geldi geldi geldi, dur içeride.
Hayır, içeride değil.
Gördüm gördüm dışarıda.
İçeride değil.
Dışarıda gördüm, dur. Helalsin.
Thanks.
3 kilim oldu ya. 3. Şu an 2 diye böyle bir şey. Biz böyle bir ses.
Şu mermiler lazım. Öbürünün lootu nerede?
50 saniye daha bekliyor. Geliyor.
Öbürünün lootu nerede oğlum?
Ne bileyim.
Ne ara ağaca geçti bu?
Öldürdüm ya ben ağaçta.
Aa, şu şeyi al, kılıcı. Bir tanesini bana at. Neye atabilirim? Bir tanesini bana at. Kılıç at bir tane.
Attım.
Bekle. Şunu basayım. Bu gereksiz çünkü. Kaskımı ver. Neyse görüşürüz bir dahaki çatışmada.
Tamam, birini aldım.
Arkadaşlar bizi bastılar.
Aldım.
Niye çalıyorsun? Kilimi çalıyor ya.
Yürü git.
Çaldın Ahmet. Kayıt var elimde.
Ama önce ben aldım.
Oha.
Aha.
4x'imi alabilir miyim?
4x ben almadım. Roket atarla gidiyorlar.
Arkadaşlar iki kişiler.
Dur ben sıkacağım.
Lan ne oluyor? Bir dakika. Aha, buggy de geldi. Çok kastı bu arada. Bir dakika, onu çalmam lazım.
Alayım mı abi?
Al al, ne buluyorsan vur. Herkes bu anı bekliyormuş lan.
Ya çok sekiyor.
Aynen.
Onu ne uğradın?
Benimki de bu kadar çok sekti. Şu kili.
Aha. Aha. Çok sıkıştık abi. Arabayı sıkıyormuşum.
Ya çalamadım onu da.
Ananı avradını. Şırınga at, şırınga at, şırınga at.
Bekle, onların canı bir.
Şırınga at abi bana. Bana şırınga atsana sen.
Neredesin?
Buradayım.
Çok sekiyor.
Açılıyor, açılıyor, açılıyor biri.
Gördüm gördüm.
Garajın oraları açılıyor. Canıma bakmam lazım. Çok kötü bir yerdeyiz abi. Bir yere kaçmamız lazım.
Öl artık. Aa, solda bana şey at hemen hemen. Fırlat fırlat.
Şırınga mı?
Fırlat artık.
Geldi değil mi?
Hı hı. Bana bir M4 falan verseydin onların içinden geçerim.
Ananı.
Dur dur dur, ölme ölme ölme.
Abi ananı avradım.
Sis at, bir şey yap.
Oo! Arabamız patladı, geçmiş olsun. Anı. Ya M4'lüye var ya gıcık oldum ha.
Bekle, geliyorlar, halledeceğim, sıkıntı yok. Sana şırınga attım. Tut kendini.
Tut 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 tut, Allah için yetişsin ya.
Tamam.
<laughs> M762 çok sekiyor, bir şey yapamıyorum. Ananı.
Abi bir tane. La nerede bu?
Senin ağzına.
Dur dur dur. Ya bir dur ya. Of.
Çok sıkıştım.
Neredesin? Bana şırıngan varsa at.
Şırıngam bir tane tek kaldı. Al, al çabuk al çabuk al çabuk al. At bana at bana at bana. Abi.
Ben nasıl öldüm ya?
Sen nasıl öldün?
Ya ben nasıl öldüm ama? Eksi 16 ne?
Allah'tan sıfır. Çok kill aldım diye.
Ben eksi 16 yedim anasını satayım. Abi ya avuk bir daha kullanırsam ben de ne olayım ya?
M762 ile bir şey yapamadım ki.
M762 ile bile ben daha iyi sprey atıyorum. Acil bir Scar mı M4 oynamamız lazım.
Hı hı.
Neyse diğer maçta görüşürüz. Evet dostlarım, gene geldik ikinci maçımıza. Gelelim şu köşeye. Şuraya ver.
Ne oluyor? Harita inmemiş.
Ver ver ver. Ya bırak şunu.
Ya senin ben.
Bir dakika bir dakika, yanıma gelme, sen kendini bitir git. Şuraya gelirsem çok güzel olur. Lan ne oluyor? Şu kaydı ben niye buraya aldım ki ya? Zıplamaya basıyorum, gitmiyor anasını satayım ya. Of. Allah'ım ya Rabbim. Neyse Tokyo'ya gidelim. Tokilere gidelim. Evet arkadaşlar, geldik Pochinki'ye ve birkaç kişi atladı. Hemen şunları toz edelim. Ahmet sakın killerime karışmıyorsun.
Görüşürüz.
İsrail'in anasını belledik. Bunu da aldık. Bak kilimi çaldı. Haysiyetsiz. Bir tanesi hemen altında. Ahmet hemen killerimi çek. Şu benim killerimi çaldı.
Nasıl çekeyim mesela?
Ve geçmiş olsun ki mermim bitti. Biri atladı.
Yemin et.
Ver şunu.
Oha! İyi, iyi, iyi. Oha bu ne ya? Sakin olun. Nerede lan? Bir tane daha ayak sesi var. Bu ne oğlum, kaç kilom oldu benim? Bir de mermi bulabilirsem. Huh, iyi, iyi. Ama sen hemen şu Uaz'ı al. Kaldırmaya git. Çok iyi. Önceki elden dolayı bir daha AUG oynamayacağım. Lan lan. Kılıç balığım yeşil artık. <laughs> Para toplayıp kendime M4 alacağım. Neyse arkadaşlar, fight olduğumuz sizle tekrardan buluşuruz. Hadi görüşürüz.
Sesimi açayım.
Kaydı başlattım. İki kişi geliyor. Bunu anasını satayım. Bunlar bot. Gel lan. Bu ne? Adam mı var?
Anam benim.
Ya oğlum.
Awesome.
2 dakika bırakmaya gelmiyorsun ha.
Thanks.
4x'im falan var mı ya benim?
Please recall me. Got it.
Bekle ben onlara bakacağım. Kaçlar?
Bir iki galiba. Ve iki.
2 tamam. Şimdilik bir avuk alayım. Sprey atacağım çünkü. Bak. Ben fıttırıyorum ama ya. 2x'le. 2x'e kaldık ya. Ama bir dakika gidip 4x alayım ben kendime. Enayi miyim ben? Ha adam. Bir dakika, penguen geldi. Arkamda. Nereye gidiyorsun lan?
Please recall me. Got it.
Kral kaldırmada adam var, bana gel. Neredesin? Oha kaç kişi geldiniz lan? Bırak bırak beni burada indir. Şimdi.
Bir tanesi şurada. Buna bir mermi gitmedi lan.
Please recall me.
Geçmiş olsun.
Got it.
Şuradan bir kurtulayım. Enayi lan bu.
Awesome.
Ver ver ver. Lootumu yapayım. Bakacağım. Ha geliyor.
Please recall me.
Bekle bir dakika.
Got it.
Anlamadım.
Kanka bombam yok ki ama sana yedireyim ya. Yandı tamam. Çok iyi. Şunları atalım. Bunlar lazım değil. Ben seni kaldırmaya gideyim. Hala oradalar mı acaba ya?
Herhalde.
Seni nerede öldürdü?
Şu bak o kırmızı evde.
Please recall me.
Kırmızı evde öldürdü.
Got it. I need a side scope.
Onu da dışarı atalım ya. Aa geldiler ya.
Sen beni bir kaldır.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Şuraya bir çıkayım, onlara göstereceğim. Ayak sesi var ama. Aha. Kanka.
Gel. Şu tarafta abi.
Bir dakika.
Taraftaydı yani. Niye?
Oğlum niye herkes buraya geliyor?
Araba geldi. Kaldırma ya.
Tamam. Bu bitirdim net.
Awesome. Thanks.
İçeride de bir tanesi var da. Nerede pustuğunu bilmiyorum. Kaçtı mı lan yoksa? Kral kaçmış olamazsın ya. Şaka gibi. Çık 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 çık. Ne oluyor lan? Aha bir dakika. Bana sprey atıyor. Neredesin kanka? Ha tamam.
Gördüm gördüm.
Dur dur. Ben iki kişiler zaten gördüm.
Tamam. Birini aldım.
Bekle. Karışma diğer o bende. Ne oluyor lan? Niye düştüm ben? Öbürü neredeydi? Taşta mıydı?
Ne?
Hangi taşta?
Bilmiyorum.
Şurada olması lazım. <clears throat> Ha tamam. Bombam yok. O yüzden bir şey atamayacağım. Ahmet bombam var mı?
Var.
Bana gel. Ne oluyor lan?
Al.
Lan bir dakika. Arkamdan geldi. Onun buzlu kar 98 var. Gel bana bomba ver. Lan gel bana bomba ver ya.
Geldim.
Bırak bu. Ver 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 hadi.
Yapışkan bomba da var, vereyim mi?
Yok yok. Niye ayağa kalkamadım?
Öldüreyim mi? Abi öldüreyim mi? Heh.
Gerek yok. Yapışkanı da ver.
Tamam.
Bu ne lan?
Öldü mü?
Şu elemanın lootu. Beni görmedi galiba ya. Dursana bir, ona sürpriz yapacağım.
Buradayım. <laughs> Öldüreyim mi diğerini abi?
Yok.
Abi ya.
Hayır. Şuradan bir çıksana kanka.
Öldürüyorum.
Hayır dedim.
Ama yanmıyorlar.
Ya korkan.
Heh.
Lan ne oluyor?
Ananı Heh, aldım. Canıma baksana bir.
Bunlar kaç kişilerdi lan?
Ben de bilmiyorum. 4 bence 4 4.
Dörtler miydi?
Bir tane ben aldım, 3 tane de sen aldın. Böyle kit basalım ne şimdi?
Bir dakika, şu benim hassasiyetlerime bir şey olmuş. Şunu bas.
Karı uzak mesafe silahı, bir tane uzak mesafe silahıyla değiştirmem lazım bak. Mesela AK
Ya ben gidip kendime M4 alacağım.
Benim param yok. Abi bana 7 TL
Hocamlar gene adam geldi. Bir dakika bir sus Ahmet. Ne istiyorsun?
7 TL.
Tamam bekle. Önce şu elemanı halledeyim. Sana bakarım. Dur.
Ben çıktım.
Bekle.
Oo, aşağıdan aşağımızda.
Altında. Ona aşağımızda denmez. Altımızda denir. Bu ne oğlum? Çin sunucusuna mı attı herkes? Rus mus.
Abi konuklarımız var.
Gel şu aha M4. Gel şunda şey var, o kılıç.
Ha şey şırınga.
Ne şırıngası lan?
Şırınga.
Ben şunlara bir gideyim. Araba varsa alıp gelsene. Şunlara bir basayım hele. Hayatlarında böyle oyuncu görmüşler mi? Ananın bir dakika. M4'e bu susturucuyu takan. Bir dakika. Kilimi mi çaldın lan sen? Bu maç 2-3 kilimi çaldılar lan. M4 mermin var mı? Yok. Bunda var çünkü bunda QBS vardı. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka durun ama ya. Ben olmadan neden fightlıyorsunuz? Sen misin o? Yok. Nerede lan bu? Aha ikiler bile.
Motor geldi, motor geldi, motor geldi sana.
Gördüm gördüm, sakin gördüm.
Bak kilimi çalmaya çalışıyor. Şu evdeki sıkıntılı ha. Ben bunu yiyeceğim şimdi. Bana bomba ha. Bekle oğlum. Bombam olsaydı.
Tamam.
2 saattir killerimizi çalıyor. Aha. Bir dakika. Şurada adam mı vardı, bana mı öyle geldi? Ha gel, burada M4 var.
Watch out!
Allah. Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Ben nereye molotof attım oğlum? Çok güzel killimiz var bu arada. Senin kaç kill?
Benim 0.
Sıfır mı?
Evet.
Nasıl lan?
Bana kill mi saldın lan?
Benim 21 killim var. Şu marketi bir çağıralım, belki beleş bir şeyler gene verir.
Bana M249 sundu ama almadım.
Bana da M249 diyor.
Lan!
Bir tane şundan alayım. M4 mermim var ama.
M4'ümü vereyim.
Hadi beleş veriyor lazeri, alan.
Lan!
Ne oldu?
Bir saniye geliyorum.
Ne oldu lan, korkutma beni.
Böyle bir şey yok. Koş!
Senin sesin galiba videoya gelmiyor ama. Hiç emin değilim. Gençler tam gidiyorduk Pochinki'den, adam geldi.
İyi ki geldi. Bunu ben alayım abi, kilim yok.
Evin içinde mi?
Yok değil galiba.
Galiba evin içinde.
Evin içinde.
Bir dakika, benim oyun kastı. Bayağı kastı.
One P'yi elime aldım. Sen dur önce ben gideyim abi, ben sen ölürsen. Ya dur önce ben gideyim.
Aha dur, motor geldi.
Motor. Gelecek zamanı mı buldum be? Bana yol yapıyorsun abi, teşekkür ederim.
Ya bu ne oğlum, adamlar toz oluyor.
Ananı, ananı.
Abi, aha.
Ağzına ederim. Ananı avradını. Geberiyorum.
Irmak su mu?
Durmak su. Ha.
O nasıl isim?
Bak sen ölüyordun, seni son anda kurtardım bak.
Canıma bak, bak gördün değil mi canıma?
Adamın adı Irmak Su. Bunda da M4 var.
Niye?
Vallahi.
M4 buluruz her.
Ne oluyor lan?
Lan alanı Pochinki'ye de vermiş.
Biri bana. Nerede lan bu?
Ben
Bana göstersene bir yerini.
bilmiyorum, buraya çıkacağım.
Önce bana arkadan biri sprey attı. Bir tane mermi değdirdi sadece. Bütün mermilerim arabaya gitti. Ahmet sen neden adını değiştirdin?
Bunu yaptım, ne yapayım? Alan geldi, kaç kaç, alan geldi.
Biliyorum, arabayı getir hemen.
Araba patlayacak.
Şeyi alırız. Kaynak tabancası.
Ana.
Aha, ayak sesi var. Sen misin?
Tamam.
Aha.
Onu ben alayım, onu ben alayım, onu ben alayım.
Hayır.
Onu ben alacağım. Vur.
Marked a location.
Hadi gel. Gidelim. Gel şuradan bir şeyler veriyor da gene.
Ne veriyorum abi?
Kaynak tabancası al.
Helal. Bir TL.
Bir TL.
Yanlış aldım yanlış.
Aha gene ayak sesi var.
Ya anasını. Valla bana da salla.
Ya hadi getir şu ikili aracı. Gidelim.
Ne bileyim ben nerede?
Oğlum az önce sendeydi ya.
Yok bende değildi.
Evet sendeydi.
Bende değildi.
Sendeydi.
Bende değildi.
Vallahi sendeydi.
Bende değildi.
Bak. Ağzımı açtıracak ha.
Küfür edeyim mi sana?
Hayır.
He? He? Çok severim.
Arkadaşlar fight var, gidiyoruz şu an.
Geldi uykulardan, dönerden.
Bence biz burada duralım.
Çok kötü yerimiz, çok kötü yerimiz, çok kötü.
Buradan sprey atalım. Rush rush rush.
Ver şunu.
Aldım birini. Gel gel gel. Ya binsen artık.
Bin bin, koş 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 koş. Koş uykulardan koş.
Sağda da birileri var.
Gördüm gördüm gördüm.
Ne baygın baygın gördüysen bitir.
Aa, araba burada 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 araba.
Üstümde galiba.
Ananı öldürürüm.
P90'ı mı var onun?
Yok oğlum.
Nerede oğlum?
Ne?
Nerede?
Lan beni nasıl çekebiliyor?
Oha. Of of. Nasıl Cem ya.
Sen beni nasıl çekebiliyorsun kanka?
5 puan daha alsam şey.
Ben bir yenilgimi izleyeceğim de.
Ben de izleyeceğim abi.
Ya sen bu evin içinde ne yapıyorsun ki? Bak.
Beni nasıl vuruyor orada? Bak ben orada nasıl kaçıyorum? O beni nasıl çekiyor orada?
Arkadan birileri bizi vurmuş. Beni gel bu şerefsiz vurmuş. Ya ne güzel kilim var sen.
Abi bir kill alsam belki az ikiydim.
Ben 24 kilim var sen. Ya ne güzel maçı winleyecektik. Oh artık 40-50 alacaktık. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmazsanız çok makbule olur. Hadi görüşürüz.